Biliyorsun ki her bir maç yeni ve farklı bir maçtır ve her biri farklıdır. Her bir maçın kendine özgü olduğunu ve her yıl yeni bir yıldır. Her sezon yeni bir sezondur. Her yarışma yeni bir yarışmadır. Kariyerime bu şekilde bakıyorum. Daha önce ne olduğuna bakmıyorum. Sanırım, bilmiyorum ama sanırım Avrupa'da kesinlikle belki gerçekten 150'den fazla maçım var. Gerçekten. Bilmiyorum, 160, 170 bilmiyorum. Ama yarınki maç ilk maç gibi görünüyor. Kariyerime bu şekilde bakıyorum. Motivasyon, her gün kolayca, rahatça, basitçe, son derece ve ciddi şekilde yenilediğim bir şey.
Metin Bey.
Metin Pekgüven, TV Spor. İlk mücadelenin ardından kalemizde gördüğümüz 3 gol için hoşnut değilim ifadesini kullanmıştı. O maçtan sonra analizlere bakınca kalenizde gördüğünüz 3 golü nasıl değerlendiriyorsunuz? Sezonun genelinde de bunun için çözüm planlarınız nasıl olacak? Teşekkür ederim.
Benim çözümüm çalışmak. Başka yapacak bir şey yok. Analiz edersiniz. Önce videoda analiz edersiniz. Görüntüleri düzenlersiniz. Oyunculara gösterirsiniz. Sahada çalışırsınız. Ve bugün gerçekten 35 antrenman seansımız var. Ama 35 antrenman seansı olduğunu söyleyebilirim. Dzeko için kaç tane olduğunu merak ediyorum ve bu bilgi benim için çok önemli. Beckham için de aynı şekilde kaç tane olduğunu bilmek istiyorum. Levent için de aynı soruyu soruyorum. Ama Söyüncü için kaç tane olduğunu gerçekten öğrenmek istiyorum. Belki 15. İsmail için kaç tane, belki 5, belki Bright için kaç tane, belki 20, hepsi birlikte kaç tane, belki 2 ya da 3. Bu yüzden bence koşullar tarafından gerçekten detaylı bir şekilde analiz edilmeliyiz ve bu yaz Temmuz ortasında resmi maçlar oynamak zorunda olan bir takım için bunu yapmak gerçekten çok çok zor ve çocuklar gerçekten çok çok iyi iş çıkarıyor. Ekibim gerçekten çok çok sıkı çalışıyor ve bu zor koşullarda elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Buyurun.
Gamze Türk, Hürriyet Spor Arena. Saint-Maximin ilk maçta tedbir amaçlı oynatılmamıştı. Bu maçta kendisine şans verecek misiniz?
Evet, bu bir önlem değildi. Sakatlandı. Antrenmanda kötü bir müdahale aldı ve ayak bileği iyi değildi. Bu yüzden oynayamadı. Şimdi tabii ki en iyi formunda değil. Suudi Arabistan'da antrenman yapmıyordu, tatilden geliyordu. Bu yüzden o da başlangıç aşamasında. Bugün En-Nesyri'yi göremedik. Neden biraz daha? Biraz daha. Çünkü şu anda sezon öncesi hazırlık yapıyor. Bize katıldığında tatildeydi. Bu yüzden geçen ay oyuncularla çalışmak, geç gelenler, Avrupa Şampiyonası, transferler gibi zor bir durum yaşandı.
Zor. Bu yüzden çocukların çok çok iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Ve maksimum ile ilgili olarak hanımefendiye cevabım en iyi formunda değil. 90 dakika oynayacak durumda değil. Ama evet, yarın oynayabilir.
Yusuf Bey.
Yusuf Kenan Çalık, Sky Spor. Transfer döneminde şu ana kadar iyi hamleler yapıldı ve kadro ciddi anlamda kalite kazandı. Sizin orta saha transferi konusunda bir beklentiniz var mı? Çok spekülasyon yapılıyor bu konuda. Eğer bir beklentiniz varsa siz profil üzerinden gidiyorum demiştiniz. O profili bize açıklayabilir misiniz? Teşekkürler.
Kulübün yaptığı işten çok memnunum. Başkan, direktör, Acun çok zor bir dönemde çok iyi bir iş çıkardılar. Oyuncuların geç gelmesinden şikayet edebilirim çünkü bu benim için zor. Ama şikayet edemem. Çünkü bu piyasanın doğası, bu çok zor. Bu yüzden iyi bir iş çıkardılar. Ve başka bir şey isteme hakkım yok. Eğer bir şey geliyorsa o zaman iyi. Ama elimdeki oyunculardan memnunum. Kulübün bana en iyi kadroyu sağlamak için yaptığı işten memnunum. Ve bazı çocukların ayrılmak zorunda kalmasından dolayı çok üzgünüm. Çünkü hepsini seviyorum. Çünkü ilk günden beri herkes çok çalışıyor. Elinden gelenin en iyisini yapıyor. Ama bu işin doğası böyle. 29 oyuncu artı kalecilerden oluşan bir kadroya sahip olamam. Bu imkansız. Herkesin motive olduğu kısa bir kadro istiyorum. Herkesin kendini birinci seçenek olarak hissettiği, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci değil. Eğer bugün oynamazsam yarın oynayacağım. Eğer bugün yedek kulübesindeysem yarın oynayacağım. Bunu istiyorum. Peki şimdi beni ne incitiyor? Bir oyuncunun daha olup olmaması değil, şu anda beni üzen şey bazı çocukların ayrılmak zorunda kalması. Umut Nayir zaten ayrıldı. İyi bir oyuncu, harika bir çocuk. Burada inanılmaz bir davranış sergiledi. Ona en iyisini diliyorum. Ama şimdi yapmamız gereken işin kalmayacak olan. Ama benim ve kulübün saygısını hak eden oyuncular için iyi çözümler bulmak olduğunu düşünüyorum.
Selin Kocatürk, Sports Dijital. Öncelikle yarınki maçta başarılar diliyorum. İlk maçın özel oyuncularından biri olan Dušan Tadić'i geçen sezon sol kanatta izlemiştik. Ancak geçtiğimiz maçlarda kağıt üstünde sağ kanatta sık sık da merkeze kayan bir rolde izliyoruz. Sezonun geri kalanında nasıl bir pozisyonda kullanmayı düşünüyorsunuz?
Biliyorsunuz Saint-Maximin'i getirdik. Çünkü o saf bir sol kanat oyuncusu.
Hoos'u getirdik, yanlış hatırlamıyorsam. Türkçem nasıl? Siz Uz diyorsunuz değil mi? Uz. Çünkü o da geniş alanda oynayan, hızlı, genç bir oyuncu. Dozan ve İrfan gibi daha kaliteli oyuncuların içeride oynamasını hedefliyorum. Onları daha çok içeride forvete yakın oynarken görüyorum. Ve sağ tarafta bu beyefendinin doğasına sahip oyuncular ve Mert Mulder olduğunda boş alanlara gitmek ve saldırmak için bacaklara sahip oyuncular. Şu ana kadar aklımda olan bu ve üzerinde çalıştığımız şey bu. Ama gerçek şu ki elimizdeki oyuncuların sınırlamalarıyla çalışıyoruz. Sonunda Ryan Kent'le oynadım çünkü o fit, güçlü ve ilk günden beri bizimle taktiksel olarak çalışıyor. Bu durumda seçenekler herkesin tam olarak fit olduğu Eylül ayının başından itibaren normal durumlarda göreceğiniz seçeneklerden farklı olabilir.
Hocamız için son soru.
Last one.
Yes.
Nejat Bark Toksöz, NTV. Şunu sormak istiyorum. Yeni transferlerin uyum süreci hakkında neler söylersiniz?
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Tabii ki hepsi geç geliyor ve hepsi farklı koşullarda geliyor. Ve Naziri grupla bile antrenman yapmıyor. O fiziksel bir tür sezon öncesi hazırlık için ayrı çalışıyor ve yarın kullanılamayacağı bize süreyi verdi. Ve tabii ki Söyüncü yeni bir oyuncu ama geçen sezondan geldiği için yeni bir oyuncu değil. Oğuz Saint-Maximin geçen hafta geldiler. Nasıl oynadığımızı öğrenmeye çalışmak, birlikte olduğumuz bu son aylarda neler yaptığımızı öğrenmeye çalışmak için çok çalışıyorlar. Yani evet, mutluyum. Bu ideal bir durum değil. Yarın hayatta kalmalıyız diyorum. Hayatta kal ve turu geç. Ve sonra Doda yeni transferlerle ve herkesle birlikte çalışmak için daha fazla zaman kazanmak. Çünkü bu son soru ve son cevap. Bana Avrupa maçlarındaki stadyumumuzdaki özel atmosferden bahsedildi. Yarın bunun doğru olup olmadığını görmek istiyorum.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Thank you, Mr.
Teşekkür.